Düzenli olarak şeklinde bir açıklaması vardı.
Ya doğruluk payı var söylediklerinde ama yani futbol sahası futbol sahası Türkiye'de de öyle artık o durumdayız. Yani ben şimdi Pendik Spor'da çalışıyorum. altı tane çim antrenman sahamız var bizim ikincilik takımı. Yani Türkiye'de o boyutlara geldi aslında. Kendimizi de o kadar çok aşağıda görmeyelim. Hani benim anlayamadığım, çözüm bulamadığım şey nasıl, nasıl bu kadar istikrarsız oluyoruz? Herhalde memleket olarak da sorunumuz bu. Millet olarak bir genlerimizde var herhalde. Hani çok enteresan ya, bugün Avusturya'yı biz beş sıfırda yenebiliriz yani. Ama bir bakarsın bir sıfır mağlup da ayrılırız. Böyle bir tuhaf bir şey. Yani bir bilmiyorum, varsa bilen, yani bu maç ne olur diye biri var mı bilmiyorum.
Sizin döneminize aslında ben biraz uzanmak istiyorum izninizle. Hani şu anda bir istikrar yok belki ama sizin milli takım forması giydiğiniz e, dönemlerde özellikle.
İstikrar vardı o zaman, hep yeniliyoruz. <laughs> Çizgimiz güzel yani, arada bir sürpriz galibiyetler alıyorduk tabii de ama istikrarı bozmadık genelde. Yani. Öyle, öyle ama yani.
Peki e, o günlere dair bize bizimle paylaşmak istediğiniz anılarınız var mı istikrarın dışında?
Ya benim çok çok anım var ama yani bu program yetmez. Yani yetmez.
O yettiği kadar diyelim süremizin
Benim anım zaten, anılarım çok olumlu değil yani. Genelde işte maçlar beş sıfır, sekiz sıfır İngiltere facialar olduğu için yani anılar oralardan tatlı böyle espriler çıkarıyoruz.
mesela.
Ya mesela işte İngiltere'de Wembley stadında beş sıfır kaybettiğimiz bir maç var. Burada sekiz sıfırın rövanşı. Ama buradaki sekiz sıfırlık maçta ben oynamamıştım yani. <laughs> Çünkü maçtan bir gün önce sakatlanmıştım. Hayırlı bir sakatlık olmuş. Kadrodan çıkarıldım. sekiz sıfırlık maçta oynamadım. Rövanşında beş. Yani arkadaşlar güldü ama üç gol fark ettirmişim. <laughs> Fena bir defans oyuncusu değilmişim. Çünkü Wembley'de işte oynadığımız maçta o zaman Hateley ve Lineker diye iki tane santraforları vardı. Çok ünlü dünyaca. Birisi benle adam adama, Coşkun Özarı'ydı hocamız. Lineker'le genç diye bana verdi Lineker'i. Lineker'in de ilk milli maçı on yedi yaşında on sekiz yaşlarında. Bu dedi hacımı sen bununla baş edersin dedi. Lineker için. Onun da İngiltere'deki ilk milli maçıydı. Tanınma, tanınmamış bir oyuncu. Hateley daha ünlüydü. Hateley'de de Raşit abi oynuyordu. Raşit Çetiner. Şimdi Ümit Milli Takım hocamız.
Evet.
O oynuyordu adam adama. Vallahi biz hemen çabuk çabuk iki tane üç tane yedik. Bu beş sıfır yenildik. Üçünü de benim tuttuğum Lineker attı. Bu, o zaman işte kornerlerde biz adam adam oynadığımız için ben Lineker'in formasından yapışıyorum. Başka hiç kimseye bakmıyorum. Hani amacım tek onu attırmamak. Ee, Raşit abi de Hatele'yle adam adam oynuyor. O karambolde o zamanlar böyle biz ön direk koşuları yapıyor İngilizler falan filan. Biz öyle alışık değiliz öyle şeylere. O on sekiz içinde bir kaybolma oldu böyle. yirmi oyuncu tabii sağa sola koşuyorlar. Ben o ara Lineker'i kaybettim, bulamadım. Markajdan kurtulmuş. Can abiyle Raşit abiye sormuştum. Onu çok iyi hatırlıyorum. Raşit abi Lineker'i gördün mü? O da bana az önce bu tarafa gidiyordu falan.
Sokakta hepimizin başına gelir ya, kahvenin önünden geçerken işte Cevat'ı gördüm mü az önce geçti falan. Öyle bir muhabbet oldu saha içinde. Sonra otele dönünce Raşit abi bunu herkese anlattı. Dönene kadar herkes sanki tek ben yenilmişim gibi benimle makara gitti. Hani böyle tat, şimdi düşünüldüğünde esprili ama o zamanlar tabii acı verici şeylerdi.
Ya tabii şu an güldüğümüz anları düşünürsek aslında hani işin artık latifesi.
Hani benim anılarım genelde böyle yani. Genelde anılarım böyle. Hani mesela şimdi Hakan Şükür'ü çıkarsanız adam üç yüz golü anlatır. Ben, <laughs> ben ne anlatırım? İki kademeye girdim. Üç tane kademe attım. Yani benim anılarım genelde futbol dışında anılarım böyle yani. İlginç.
Evet ama çok keyifli anılarınız.
Ya bunun gibi çok anılarım var benim. Kaleci Yaşar'la da çok ortak anılarımız var. O yani
Sanıyorum izleyiciler duymak istiyor.
hani genelde böyle onun için yani pek öyle ciddi spor programlarında da pek bulunmam yani ben çünkü işin teknik taktik işlerinden pek yani
Seyircilerimizden de bir alkış geldi. Anılarınızı dinlemeye devam edin lütfen diye özellikle.
ne var yani, evet bazıları ben yani internete düşmüş. Yaşar abi bu konuları daha çok televizyona çıktığı için anlatıyor. Hakikaten bana soruyorlar yolda, hakikaten böyle mi diyor. Hakikaten öyle yani. Çünkü Yaşar abi de ben de futbola başka, hayatımız boyunca hep başka yönden baktık. Yani bu işi profesyonelce yaptık, para kazandık ama hakikaten işimizi çok ciddiye aldığımız söyleyenemez. Yani özellikle ben çok ciddiye almadım. Onun için zaten çok erken yaşlarda futbolu bıraktım.
Hı hı.
Hani çok ciddiye almadım bu işi. Şimdi antrenörlük yapıyorum. Hani işimi iyi yapıyorum diye düşünüyorum ama futbolu çok ciddiye alıyor muyum derseniz hala almıyorum yani. Ben benim için <laughs> ne bileyim eğlenceli, güzel bir şey. Yani onun için böyle anılarım var. Bir de işte Yaşar abi işte o gün ben hata yapıyorum, Lineker gol atıyor. Ben hata yapıyorum, Lineker gol atıyor. Her golde tabii bana bakıyor. Çünkü o on beş gün önce de sekiz tane yemişti Yaşar abi. <laughs> Şimdi gol yedikçe ben de göz göze geliyoruz. Şimdi Yaşar abiden de korkuyorum biraz, iri yarı. Yaşlı da büyük. Abi Fener'de de beraber oynuyoruz. Hep her gol işimizde göz göze geliyoruz ve ben ona hep kızmasın diye tamam abi gol benim. Yani gol benim diyorum. Gol benim abi diyorum. Oğlum öyle diyorsun dedi. Ertesi gün gazeteler Yaşar yine sekiz yedi yazıyor. Yani anlamıyor millet dedi. Hep ben yiyorum, yapma. Hani böyle anılarımız var Yaşar abiyle.
Peki diğer oyuncular da sizin gibi miydi? Takımdaki diğer oyuncular da.
Ya genelde benim devrimdeki oyuncuların çoğu hakikaten böyleydi. Çok renkli simalar vardı. Yani bir Galatasaraylı Arif Kocabıyık vardı. Mesela o da böyle çok ciddi bakmazdı bu işe. İyi bir futbolcuydu ama işte Metin Tekin olsun. Rıdvan Dilmen sizin konuğun şeyiniz, yorumcunuz N T V'nin Rıdvan Dilmen mesela o da çok eğlencelidir. Sahada çok esprilidir mesela.
Öyle.
Hakikaten öyleydi.
Ya saha içini bilmiyoruz ama en azından servis içinde.
O, tabii Rıdvan'ın bizden farkı o hakikaten iyi de futbolcuydu. Yani. O hem neşeliydi. Ama bizim devrimizin futbolcuları genelde şeydi. Yani bu tip insanlardı. Böyle işi daha çok Espri yönünden.
Ama bu zaman gelip bunları bu şekilde söyleyebilmek de bence bir erdem. Yani bu şekilde renk katabilmek ve zamanda bizim hatalarımız da oldu bunlar diyebilmek.
Ama
Çünkü son zamanlarda bu belki bu espri anlayışı çok kalmadı ve yenilen e, maçlar sonrası futbolcuların e, motivasyonu ve insanların tepkileri çok farklı noktalara ve bu sporda şiddete gidecek kadar insanların kavgalarına sebebiyet veriyor.
evet.
Keşke herkes o e, güzel tarafı da, yani güzel tarafı yok tabii de en azından esprili tarafı.
Ya ben evet ben normalde de hayata da öyle bakıyorum. Yani hayata da öyle bakıyorum. En azından şöyle düşünüyorum. Yani ben bu dünyaya geliş amacımın sadece top tekmek olmadığını düşünüyorum. Yani top tepek, yani futbol oynayacağım, yenileceğim, kahrolacağım. Efendime söyleyeyim, kazanınca da kendimi kaybedeceğim. Yani benim yaşam amacını, ya amacımın bu olmadığını düşünüyorum. Onun için hayata ben böyle bakıyorum. Futbol da onun bir parçası benim için. Onun için ben zaten yirmi sekiz yaşında futbolu bırakmak zorunda kaldım. Yani erkenden bıraktım.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Çok kısa eğer.
Yani şimdi çok kısa, herkes Abdülkerim Durmaz'ın kötü bir futbolcu olduğunu zannedecek bu kadar anlatılandan. Benim seyrettiğim en iyi defans oyuncularından biriydi. Bir de şimdi hep arıyoruz ya çift taraflı arkadan oyun kurabilen o defans oyuncusu, yani karşımda oturuyor şu anda.
Ya zaten aslında biraz da o tiye alınabilmenin verdiği bir güç vardı. Çok teşekkür ederiz katıldığınız
Rica ederim.
Çok